Herkese selamlar. Bugün hiç uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Naruto'yu her ne kadar çok sevsem de izlerken keşke farklı olsaydı dediğim birçok şey yaşanmıştı. Bu videoyu yapma sebebim de tamamen buna yönelik olacak. Sizler için 10 konu seçtim ve bunlar üzerinde alternatif senaryolar neler olabilirdi gibi konular üzerinde duracağız. Sizler de saçma bulduğunuz ya da hikayeye eklenseydi güzel olurdu dediğiniz konular veya detayları yazmayı unutmayın. İçerikleri takip etmek ve bana destek olmak için kanala abone olabilir ve videoyu beğeni atabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Sakura konusuna girmeden önce şunu hatırlatmakta fayda var. Naruto'yu çoğumuz çok seviyoruz. Durum böyleyken Naruto nasıl daha iyi olabilir diye konuşmazsak ya da hikayede göze çarpan saçma olaylara değinmezsek ayıp etmiş oluruz. Şimdi Sakura'nın karakter gelişimindeki dengesizliklerle başlayalım. Öncelikle şunu unutmayalım, Sakura ana karakterlerden birisi. Bu yüzden ekran süresi uzun olduğu için Naruto serisi için aşırı önemli biri olmalıydı. Ama bakalım karakter gelişimi nasıl tasarlanmış. Sakura seri başında hiçbir yeteneği olmayan ve bunun için pek çaba da göstermeyen birisi olarak göze çarpıyor. Belli bir zaman sonra Tsunade ile eğitime girmesi gelişimi için çok önemli bir nokta. Ben bu eğitimden sonra farklı bir Sakura izleyeceğimizi düşünmüştüm. Ki Sasori Savaşı'nda ne kadar geliştiğini bizlere kanıtladı. Fakat 50-100 bölüm sonra Sakura eski formuna geri döndü ve Naruto'ya yumruk atmak ve onu savaşa çağırmak dışında pek bir işlevini göremedik. Bir diğer yandan Naruto'yu sürekli Sasuke'yi kurtarması için motive edip o kadar bölüm sonra güya bu yoldan döndürmek için sevdiğini söylemesi hikayenin en saçma olduğu kısımdı diyebilirim. Kishimoto Sakura karakterini öyle bir dengesiz tasarlamış ki karakteri sevmekle sevmemek arasında gidip geliyoruz. Hikayenin sonuna yaklaştığımızda da Sakura karakterinin Rinnegan'ı olan Sasuke ve Altı Yolun bilgesi Naruto'ya denk olduğunu bizlere yedirmeye çalıştı. Bir de dalga geçer gibi bu sahne sonrası Sasuke-kun benim için endişelenmedi gibi bir cümle kuruyor. Ulan millet dünyayı kurtarma peşinde, Sakura ise Sasuke'nin derdinde. Yani neden bu kadar dengesiz bir karakter gelişimi yazıldı ve tasarlandı pek anlamış değilim. Bu konuda çok uzun uzadıya konuşulması gerekiyor ama ben biraz kısa tutmaya özen göstereceğim. Seriyi dikkatli izleyenler bir zaman sonra şöyle bir şeyi fark etmeye başladı. Kishimoto Konoha dışında hiçbir köyü doğru düzgün tasarlamamış. Mesela Kakashi ve Might Guy ikilisini diğer köylere gönderelim. Biraz Raikage'nin olduğu yerde zorlanırlar. Onun dışında hepsi aşırı güçsüz. Çok basit bir örnek vereyim. Itachi tek bir Amaterasu'da Mizukage'yi öldürebilmişti. Öte yandan güç kısmını geçelim. Diğer köylerin herhangi bir hikayeleri bile yok. Ne kuruluşlarına dair ne de ilk Kage'lerine dair hiçbir bilgiye sahip değiliz. Naruto'nun büyük bir evrene ve hikayeye sahip olduğunu düşünürsek bence bu diğer köylerin hikayeleri ve durumları çok daha detaylı izleyiciye aktarılmalıydı.
İlk 3 Hokage hikaye için çok önemli konumdalar. Hashirama Naruto'nun reenkarnasyon olaylarında, Tobirama birçok jutsuyu bulma konusunda, Hiruzen ise ilk serideki hikayesiyle oldukça önemliler. Öncelikle Hashirama'nın nasıl öldüğünü bilmek birçok izleyiciyi mutlu edecektir, buna eminim. Çok müthiş güçlere sahip, seride görmediğimiz bir iyileştirme gücü var ve yaşadığı dönemde resmen rakipsiz. Mokuton'u genetik olarak nasıl elde ettiği ve kısaca ölümü çok büyük muamma. İkinci konuysa Tobirama. Tobirama müthiş zeki bir karakter ama çoğu jutsuyu nasıl bulduğuna dair birçok boşluk mevcut. Edo Tensei bozulduğu zaman çok basit el mühürleriyle yapıldığını öğrenmiştik. Kısaca bazı jutsuların Tobirama'ya kadar bulunmaması ve gördüğümüz her şeyi Tobirama'ya yüklemek çok garip. Neden böyle diyorum? Çünkü adam Kinkaku ve Ginkaku ekibine karşı öldü. Sen birçok müthiş jutsuyu bul, Madara'nın kardeşinin ölümüne sebep ol ama git kendini feda et. Bana göre çok çok garip bir konudur. Üçüncü hoşuma gitmeyen durumsa Hiruzen'in 51 yıl boyunca Hokage olup bu konuda hiçbir bilgi verilmemesi. Bakın 51 yıl çok uzun bir süre. Bu adam 11 jutsu biliyor dendi. Gençlik zamanında rakipsiz dendi. Tobirama kendi ağzından kendisini geçtiğini ifade etti. Ama görün ki tek bir savaşı ve icraatı bizlere gösterilmedi. Daha önce de söylemiştim. Bence Kishimoto Hiruzen'i ilk başta en güçlü Hokage olacak şekilde tasarladı. Ama bunun çok saçma olacağını düşündüğü için hikayeyi bambaşka bir şekilde değiştirmeye karar verdi. Bu üçlü hakkında sizler neler bilmek isterdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu konu hakkında uzatılacak pek bir şey yok. Bu tamamen benim görüşüm. Might Guy 8 kapıyı açıp Jubi ile birleşmiş Madara'yı yenecek seviyeye geldiyse bence Onru ile ölüp zihinlerde daha güzel kalmalıydı. Yani Boruto serisinde olsa ne olur, olmasa ne olur? Yaşamasının aşırı gereksiz bir detay olduğunu düşünüyorum. Geldik yine abartılan ama balon gibi sönen bir başka konumuza. Klasik Naruto'da Byakugan'ın Sharingan gibi güçlü bir göz tekniği olduğu, hatta ondan bile iyi olabileceği iddia edilmişti. Zaten Sharingan 1 Tomoe'yi, 2 Tomoe'yi, 3 Tomoe'yi, Mangekyo Sharingan ve Eternal Mangekyo Sharingan gibi birçok seviye atlaması yaşadı. Peki Byakugan'a ne oldu? Cevabımız hiçbir şey. Bu kadar özel bir göz tekniği neden Hinata'da ya da Neji gibi karakterlerde gelişmedi anlam veremiyorum. Sharingan bu kadar detaylı tasarlanmışken birkaç seviyede Byakugan için düşünülse sanki hiç fena olmazdı. Bana göre hem Hyuga klanının hikayesi için hem de izleyici için çok hoş bir konu olurdu. Orochimaru karakteri klasik Naruto için en mükemmel karakterlerden birisidir. Tipiyle, amacıyla, tim müziğiyle yani her şeyiyle iyi tasarlanmış bir kötü karakter. Geldiği gibi o gerilimi ve korku hissini çok iyi yansıtmasının yanında hedefiyle ilgimizi çekmişti. Buraya kadar her şey çok iyi ama Shippuden serisinde Edo Tensei olayları dışında neredeyse unutuldu diyebiliriz. Seriye birçok villain geldi ama hiçbirine Orochimaru gibi saf kötü denilemez. Peki bu saf kötü karakterimiz seri sonunda nasıl bir şeye dönüşmüştü sizlere hatırlatayım. Yani mizahi malzeme olarak kullanılacak belki son karakter Orochimaru'dur. Kısaca Orochimaru hakkında anlatmak istediğim şeyler bunlardı. Hikayesinin gidişatını hiç ama hiç beğenmiyorum.
720 bölümlük büyük bir animede Naruto ve Sasuke dışında gelişen bir karakter gördünüz mü merak ediyorum. Rock Lee, Neji, Shino, Kiba, Hinata gibi ismini saymadığım o kadar fazla kişi var ki nedenini yine anlayamıyorum. Kısa bir anime olsa yan karakterlerin gelişimini zaten beklemem. Ama Naruto sen çok uzun soluklu bir serisin. Yapma bize bunu. Klasik Naruto'da o kadar güçlü isimler gördükten sonra neden hiçbirinin hikayesine önem verilmedi çok garip. Ben mi çok şey talep ediyorum diye düşünüyorum. Başka uzun animeler de izledim. Onların bazılarında bu durum gayet iyi işlenmişti. Daha fazla üstüne durulacak bir konu değil. Keşke bu duruma daha önem verilseydi, çok daha hoşuma gidebilirdi. Videonun kapağında gördüğünüz konuya sonunda gelebildik. Naruto dışında hiçbir Jinchuriki'nin Bijuu Chakra moda sahip olmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Cidden merak ediyorum. Sizce mangaka böyle bir şeyi düşünmedi mi yoksa olay tamamen Kurama'ya özel mi? Bana soracak olursanız Kurama'ya özel olması tamamen saçmalık olur. Bee ve Hachibi anlaşmıştı ama onlarda da bir Bijuu Chakra mod göremedik. Zaten anlaşmaya da gerek yok, zorla bu moda geçebilmeniz lazım. Diğer kuyruklu canavarlara özel bir çakra modunun olmaması bence çok umursanmadı. Ama benim için tamamen bir hayal kırıklığı olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Bijuu'ların seri için çok önemli olduğunu düşünürsek yapılsaydı çok daha iyi olurdu.
なんだ、何がおかしい。
Bu durumu birkaç sahneyle hemen anlatacağım. Çünkü zaten herkes olayların farkında. Minato hiçbir eklenti olmadan, yani Kyuubi Chakra Mod ve Sage Mod'dan bahsediyorum. Might Guy ve Madara'nın arasına giriyor, sırtını dönüyor, bir de çıkıp gidiyor. Bakın bu olay muazzam ötesi bir tepki hızı ister. Birkaç sahne sonra ne mi oluyor dersiniz? Aynı Minato bu sefer üstünde Sage Mode aktifken Madara'nın saldırısından kaçamıyor. Yani güç tasarımlarını size bırakıyorum. Bir diğer konu Itachi Totsuka kılıcını ne ara buldu? Izanagi'nin karşıtı olan Izanami'yi nereden öğrendi? Hiç ama hiçbir fikrimiz yok. Bu arada bu iki karakter benim favorim. O yüzden bu iki örnek üzerinden anlatmak istedim. Normalde sayısız böyle durumlar mevcut. Zaten Tobirama'nın ölüm şekli, Hiruzen'in en güçlü Hokage olarak tasarlanıp vazgeçilmesi gibi birçok orantısız güç tasarımları görüyoruz. Kishimoto'nun kervanı yolda dizmesi sonuç olarak böyle çok fazla tutarsızlığın olmasında baş etken olmuş diyebiliriz. Videomuzun 10. ve son konusu seride güçlü kadın karakterlerin olmaması. Seri başında hedefleri olan birkaç kadın karakter görüyoruz. Ama seri sonunda elimize kala kala Kaguya ve Sakura kaldı. Jinchuriki'ler desen anında seriden silindi. Tenten, Temari, Hinata gibi karakterler yine aynı şekilde. Hinata'ya Hyuga prensesi diyorsun, icraat sıfır. Temari işte 4. Ninja Savaşı'na yine birkaç bir şey yapmıştı. Tenten'i söylemeye gerek yok. Zaten Kishimoto kendine kadın karakter tasarlamakta ne kadar başarısız olduğunu söylemişti. Birilerinden yardım alıp daha başarılı Kunoichi'ler tasarlasaydı eminim seri çok daha iyi olabilirdi. Naruto nasıl daha iyi olabilirdi videomuzun böylelikle sonuna geldik. Değinmek istediğim çok daha fazla konu var. Belki ilerleyen zamanlarda bu videoyu bir seri haline getirebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendi yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.